Bakın e, Cenab-ı Allah ne diyor? Şeytandan Allah'a sığınırım. Önce şu sağdan başlayayım. Hac suresi yirmi iki, kırk bir. Onlar ki yeryüzünde kendilerini yerleştirir, iktidar sahibi kılarsak, dünya hakimi yaparsak. Nerede diyorlar Mehdiyet Kur'an'da?
Evet, İnşallah.
Buyurun Mehdiyetle ilgili ayet. Bak diyor ki, onlar ki yeryüzünde kendilerini yerleştirir, iktidar sahibi kılarsak, dosdoğru namazı kılarlar. Demek ki, değil mi?
İmana yönelirler tabii.
Ha, Müslümanın birinci görevi bu. Namazı kılacak, zekatı verirler, marufu emrederler, güzel doğru olanı anlatırlar, tebliğ yaparlar, konuşurlar.
Hı hı.
Münkerden sakındırırlar, işte yanlış bunlar, yapmayın derler.
İnşallah.
Doğrusunu yapın diye anlatırlar diyor. Bütün işlerin sonu Allah'a aittir. Yani hepsini Allah bitirir, her şeyi Allah yapar. Siz vesilesiniz.
İnşallah.
Kur'an buna işaret ediyor. Diyor ki adam çıkıyor, ya diyor sizin tebliğ yapmanıza ne gerek var? Diyanet İşleri Başkanlığı yapıyor diyor.
Her Müslümanın görevi değil mi?
Her Müslümanın görevi.
Tabii, tabii.
Evet.
Tabi. Daha bir aklı evveller de peygamber zaten anlatmış diyor. Sen ne, ne gerek var diyor anlatmana diyor. E ne anlatalım? Televole kültürünü anlatacaklar. Dedikodu anlatacaklar. Değil mi?
Evet.
Fitne fucur çıkaracaklar. En önemli konu budur. Ve İslam'ın dünyaya hakimiyeti. Çünkü İslam dünyaya hakim olmadığı müddetçe sürekli harama giriyoruz her gün.
Evet, inşallah.
Bir tane, iki tane, on tane değil. Her Müslüman harama girer. İslam dünyaya hakim olmadığında. Sevgisizlik yaygın mesela. Bu seyrediliyor. Mesela bu buna karşı mücadele gerekir.
Evet.
Fakirler var perişan vaziyette. Fakirleri oturup seyretmek haramdır. Onları kurtarmak farzdır.
İnşallah.
Her Müslüman üstüne görevdir. Bana ne diyemez Müslüman. Zorlu olan insanlar var mesela hastanelerde perişan vaziyette insanlar var. Bunların kurtarılması farzdır. Bana ne demek haramdır.
İnşallah. İnşallah.
Mesela doğuda bölücü bir komünist ayaklanma var.
Maalesef.
Stalinist komünist ayaklanma var. Ve askerlerimiz sürekli şehit ediyorlar. Bu fitnenin durdurulması farzdır.
İnşallah.
İnşallah.
Bunun seyredilmesi haramdır. Sabaha kadar sayarım.
İnşallah.
Doğru.
Bu ne demektir? İslam dünyaya hakim olması gerekiyor demektir.
İnşallah.
Bu, bunu nereden anlıyoruz?
Evet, inşallah.
Bütün Kur'an'ın bütününden anlıyoruz. Hangi sayfayı açsanız İslam'ın dünya hakimiyetinden bahseder Allah. Farzdır bu. Bu olmadığında fitne devam eder. Bölünmüşlükte mesela Türkiye, Türk İslam aleminin lideri olsa, başında olsa, bütün bölgeye hakim olsa, doğuda Bir avuç Stalinist, komünist, oradaki bizim vatandaşlarımızı, o tertemiz Kürt kardeşlerimizi böyle bir perişanlık içine sokabilirler miydi?
Evet.
Cesaret, cesaret dahi edemezler hocam.
Nefes dahi
Tabii.
İnşallah.
alamazdılar yani. Ne gerek var diyor adam. Bunu söylerken onu bunu, buna söyleten şeytan. Şeytan söyletiyor. Her yerde mahvoluyor insanlar, görmüyor musun? Madden ve manen iki yönden de mahvoluyorlar. Ve bütün insanların yüzü asık, insanların mutsuzluğunu seyretmek bu da haram olur.
Evet.
Çünkü adam mutlu değil. Onu mutlu etmek için nedir? Allah sevgisini kalbine nakşetmek lazım. Allah korkusunu kalbine nakşetmek lazım. Adam ümitsiz, vesveseli, şeytanın etkisine girmiş.
Evet.
Birçok insan böyle. Bunların kurtarılması farzdır, Müslümanın üzerine görevdir. Bak onlar ki diyor Allah, bütün Müslümanları kastediyor Allah. Yeryüzünde kendilerini yerleştirir, iktidar sahibi kılarsak, demek ki Müslüman yeryüzüne kendilerini yerleştirecek, bütün yeryüzüne hakim olacak ve iktidar sahibi olacak.
Hı hı.
Yani bütün İslam ülkelerinin, bütün Türklük aleminin, Hristiyanların ve Musevilerin lideri olacak.
İnşallah.
Dosdoğru namazı kılarlar, zekatı verirler, marufu emrederler, münkerden sakındırırlar. Bütün işlerin sonu Allah'a aittir. Şeytandan Allah'a sığınıyorum.
İnşallah.
Bakın diyor ki Cenab-ı Allah, eğer seni yalanlıyorlarsa, onlardan önce Nuh, Ad ve Semud kavmi de yalanlanmıştı. İbrahim'in kavmi ve Lut kavmi de, Medyen halkı da peygamberlerini yalanlamıştı. Yani gelen elçileri, Allah'ın dinini tebliğ edenleri yalanlamıştı.
Hı hı.
Musa da yalanlanmıştı. Demek ki Allah yolunda mücadele edenlere böyle bir karşı kahpe bir yapılanma oluşuyor. Yani mutlaka.
Evet inşallah.
Ve mutlaka onlara karşı mücadele veriyorlar. Allah'ın sünneti bu. Böylelikle ben o inkar edenlere bir süre tanıdım. Belirli bir vakte kadar Allah vakit veriyor. O vakti de insanlar yanlış anlıyorlar. Allah'ın onlara müsaade ettiğini zannediyorlar. Sonra onları yakaladım diyor Allah. Yakalayıverdim. Aniden. Nasılmış benim her şeyi alt üst edip kökten değiştiren inkılabım diyor Allah. Nasıl değiştiririm diyor Allah. Halkı zulmediyorken yıkıma uğrattığımız nice ülkeler vardır ki halk genel olarak zalimse Allah diyor yıkıma uğratırım diyor.
Hı hı.
İnşallah.
İhtilalle, başka bir şeyle, savaşla, herhangi bir şeyle. Bakın şimdi onların altları üstlerine gelmiş, ıpıssız durmakta, kullanılmaz durumdaki kuyuları Ee, yüksek sarayları bomboş diyor Cenab-ı Allah. Hiç ses çıkmıyor onlardan diyor.
İnşallah.
Mesela gidiyoruz eski harabeler halinde mesela Lut kavminin olduğu yerler, diğer yerler, Pompei, her yer değil mi?
Evet.
Toprağı kazınca altından bulabiliyoruz kalıntıları.
Evet.
Kasılmış kalmışlar. Yeryüzünde gezip dolaşmıyorlar mı? Bu tarz şeyler Allah araştırın, inceleyin diyor. Yani bu bilimi teşviktir aynı zamanda. Hem değil mi?
Evet.
Coğrafyada, e, jeoloji de bunun içinde, paleontoloji de bunun içinde, arkeoloji de bunun içerisinde, hepsi bunun içinde.
Arkeoloji.
<clears throat> Böylece onların kendisiyle e, akledilebilecek kalpleri ve işitebilecek kulakları olsun. Böylece onların bak kendisiyle akledebilecek kalpleri ve işitebilecek kulakları olsun. Yani araştırın, böylece akledin, araştırma gerekiyor diyor.
Tabii.
Kalbiniz ve kulaklarınız yani bunu anlasın diyor Allah.
Hı hı.
Yani tahkik edin, araştırın diyor.
İnşallah.
Çünkü do- doğrusu gözler kör olmaz ancak sinedeki kalpler körelir diyor. Mesela böyle robot gibi insanlar oluşmuş oluyor o zaman, bomboş.
Evet. Evet.
Sokaklarda böyle elinde bir şeyle sabit bir hedefe doğru yürüyor.
Tabii.
Sanki ölü yani.
Evet, evet.
Evet.